Abi bu iyi işte bak. Ve motosiklete binen deri mont olacak. Bak bu güzel. He.
Fiyatını vurdu.
Aha. Giydiğin zaman bütün kızlar bu, bu botlara bakıyor.
Abi fiyatlar.
Fiyatı öğrenince biraz gerildim. Şu an kulak ısınması geldi.
Ödeme yapacağı işini muhtemelen.
Emrah Koş. Hepsini mi yedi ayı?
Nasıl ya? Soğuk su.
Ben biraz severim de. Evet, Esra ile gerekli konuşmaları yaptım. Yani ikna ettim gibi. Şimdi tatlımızı aldık. Utkularla buluşup ekipmanlara bakmaya gideceğiz. Kemerimizi de takalım çantamıza. Bundan sonra açıktır inşallah köprü ama zor. Böyle gördüğünüz gibi. Evet, köprü fena değildi Allah'tan. Şimdi Balmumcu tarafına geldik. Burada tabii ki her saat trafik var. Evet, geldik. İnelim bakalım. Bizim çocuklar da gelmişler. Tatlımızı alalım. Selam gençlik.
Merhaba abi, ne haber?
İyi, ne yapıyorsunuz? Biraz trafik vardı tabii. Yapacak bir şey yok. Size yakıt aldım.
Aa,
Tatlı yiyelim, pazarlığımızı da tatlı yapalım değil mi?
Harun abi tatlı sever.
Aynen. Ne yapıyoruz bugün?
Ekipman.
Bugün ekipman alacağız.
Ekipman.
Ekipman alacağız.
Ya ben burayı gördüm geçen. Anneler Günü teması vardı. Anneler Günü için böyle kalpli malpli dantelli bir şeyler yapmışlardı. Bir giyineceğim şaka gibi ha, görürsünüz.
Hadi geçelim.
Hadi geçelim. Rengarenk ne güzel. Aa bak bu da çok iyi ha. Tamam, ben karar verdim.
Dur bir bakalım ya.
Bak, Türk usulü kalite ölçme şeyi. Sen biliyorsun bunu değil mi? Bizim video vardı, üç yüz sekiz videosu. Polisler böyle böyle arabanın kalitesini ölçüyor bak. Oo bak hakikaten iyiymiş ama Esra bizi keser. O olmaz.
Şimdi Harun abi.
Harun abi nerede? Ne haber abi?
İyi, sen nasılsın abi?
Abi
İyidir abi. Geldik.
Merhaba.
Merhaba.
sana tatlı getirdik.
Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Pazarlığımızı da tatlı yapalım diye Harun Bey.
Pazarlık yapalım diye.
Kapıyı açtınız. Anahtarı biliyorsunuz.
Aynen. Can Boğaz'dan gelir.
Abi şimdi şöyle, e, Sinan abi baştan giydireceğiz. Ondan sonra bizim de birkaç ekipmanımız eksik. Mesela benim yazlık montum var ama sırtlık taktıktan sonra şöyle bir şey oluyor. Biraz çekti, küçük olabilir.
Senin kolların mı uzadı?
Böyle bir şey var. Utku'nun kaskında bir darbe var.
Bizim artık vakti geldi yani artık ekipmanların değişmesinin.
Aynen öyle.
Bu karbon fiberler varmış. <laughs> Hafif oluyormuş. Şimdi ben bir karbon fiber hasta fanatiği olarak karbonlara bakalım. Ya beni ilk bakışta şu vurdu.
Şimdi bunlar tekerci kaskı. Daha asi. Bak ama bu güzel. Bu beni, bu ben sevdim bunu. Abi ne diyorsun, bu olur mu bize?
Ağzının tadını biliyorsun abi. Kaskın görüntüsü mü, güvenliği mi? Önce onu tartışalım.
Ya tabii ben şimdi şakasına, ben hani bu dünyaya daha yeni adım atacağım için hani az çok materyal bilgim var ama hani kasklarda iki üç farklı şey var. Hani bu nedir bilmiyorum.
Abi öncelikle kaskı Allah korusun düştüğümüz zaman silkelenip tekrar yaşamak için kullanıyoruz. Güvenlik unsuru sağlam materyalden başlıyor. Bu kask da sağlam bir materyal. Yani e, karbon ve aramid karışımı bir kask.
Aramid. Hı?
Plastik değil. Normalde plastik kask daha revaçta, fiyatı ucuz olduğu için. İyi bir kasktır bu.
Aynen.
Hafif, özellikle hafif. E, biliyorsunuz plastik malzemesi kalınlaştıkça ağırlaşıyor. Bu da motosikletçinin neredeyse her şeyi.
Her şey.
Ve sürekli boynunda taşımak zorunda. Sürekli rüzgarla boğuşuyor. Ve üreticiler de kaskı hem sağlam hem de hafif olması için karbon, senin tercih ettiğin ürün, ya da fiber denilen malzemeden üretiyorlar.
Evet.
Bunda her ikisi de var.
Bu çünkü hafif de bayağı.
Genelde bin iki yüz elli bu işin, e, en iyilerinden.
En iyilerinden. Bu Suomi. Bu ne kadar abi bunun fiyatı?
Ortalama bin beş yüz T L'lik bir kask. Şurada da fiyatı var.
Oo.
bin dört yüz doksan dokuz.
bin beş yüz motosiklet.
Bir yanda kaskı bana bıraktın.
Motosiklet. Abi sen onu al bize. Ben geçen vlog çektiğimizde L S iki vardı.
Evet.
O fiyat performans iyi galiba onlarda. <laughs>
Ben onu göstereyim size abi.
Bir göster abi bize, biz buradan uzaklaşalım. Ama güvenlik şimdi önemli yani. E, bütçemi ben ayırdım da geldim.
Sen, sen eğer motosiklette uzun bir yaşam düşünüyorsan öncelikle iyi bir kask alman gerekiyor.
Evet. Evet.
İyi kasklar arasına giremeyen kasklardan, özellikle senin taktığın kask. Kabaca söyleyeyim, bu kask yeni başlayanlar için iyi. Ama iyi herkese göre göreceli bir şey. Belli bir darbeden sonra koruyamıyor. Belli bir hızla rüzgardan dolayı seni yoruyor. İyi bir kask orada başlıyor işte. Sessiz, hafif, güvenli.
Evet, evet.
Gerçekten ilk baktığın kask güvenli ve hafif bir kasktı.
Hafif bir kask. Biz diğer bölüme o zaman gidelim.
Doğru alacağız.
Ama sen de anladığım kadarıyla bütün isteklere cevap verecek ürün var.
Tabii tabii.
Abi bu iyi işte bak. <laughs> Bu işte kabuğu.
Bu, evet, kask markalarında en iyi markalardan bir tanesi.
Fiber, karbon fiber.
Arai'nin kabuğu. Bu marka şu an şunu gösteriyor. Ben tek parçadan bu kaskı üretiyorum.
Evet.
Kazada dağılmayacak. İçine straforları ve süngeri koyuyorum. Dışına da istediğin görseli koyuyorum.
Boyaması.
Al sana kask diyor.
Evet. D M D.
Abi çok güzel durmuyor mu ya?
Bak şu da güzel, retro böyle. E, açılır kasklar var, işte yarımlar var, tam olanlar var.
Onları bize bir anlat.
Sen ne öneriyorsun?
Şimdi senaryo düşünelim kafamızda. Bir kaza yaptık. Ee, ve açık bir kaskımız var. Kaza yaptığımız zaman çenemize darbe alacağız.
Evet.
Açık kask zaten direkt sınıfta kaldı.
Gitti.
Çene açılır kask da yine çeneden büyük bir darbe alırsa açılması muhtemel. Yani tekrar seni koruyamıyor. Bu sebeple kaskların tamamı kapalı olarak güvenli sayılıyor. Bazı kasklar var sadece çenesi açılabilir ve güvenli.
O kaskların da fiyatları oldukça pahalı.
Evet.
Ve birazcık da ağırlar.
Ve ağırlar galiba biraz da.
İçen açılır olduğu için de işte biraz teferruatlı. İşte ses alabiliyor.
Mekanizması var falan.
Evet, ses alabiliyor ya da işte kaza esnasında başka risklere neden olabiliyor. En güvenilir ve bildiğimiz tek yol full face dediğimiz kapalı kask.
Full face.
Dolayısıyla Sinan abi şimdi e, fiber bir kask alacak. Kapalı bir kask alacak.
Vallahi benim baktığımda şimdi bir bu var. Bunu çok sevdim ama şu şu an gönlümün efendisi yani. Bir de bak gladyatör yazıyor. Tamam, bu kask benim kask yani. Oluyor mu bu? Peki nasıl seçiyoruz?
Kafa ölçüsünü kaşın bir parmak üstünden alıyoruz. Kaskın üzerine yazan e, ölçü birimiyle karşılaştırıp kaskı denettiriyoruz. Hemen deneyelim.
Yapalım istersen. Aynen.
Aynen. Bir bakalım.
Mezurayı alalım.
Benim elli üç santimdi galiba kafam.
Şu an büyümüş. Kafa büyümüş.
Yok tam elli beş.
Şu an elli beş gözüküyor. Kaskımızın kaç santim olduğunu arkasından bakıyoruz. elli beş elli altı.
elli beş elli altı bu yani tam şu an bana.
Şu an evet small.
Olması gerekiyor.
Small sana uygun gözüküyor. Ama bir de pratik olarak bakalım.
Bakalım.
Evet.
Sinan abi bunları bilir zaten.
Kulplardan. Biz genelde her motorcuya ne kadar biliyorsa da acaba doğruyu biliyor mu diye böyle en baştan anlatıyoruz. Kulplardan şöyle tak, böyle yap, böyle bak.
Evet.
Kaskı tutun ve kafanızı içinde herhangi bir darbe esnasında dönüyor mu diye bir kontrol edin. Ki oldukça iyi, dönmüyor.
Bu çok rahat oldu bana.
Evet, şuradan straforla alın arasında boşluk var mı, parmak giriyor mu diye bakıyorum, girmiyor.
Aynen. Hı hı.
Eğer çok rahatsız etmiyorsa, sıkmıyorsa da bu tam sizlik.
Şu an sıkmıyor.
Böyle tek bir noktadan baskı falan var mı?
Hiç baskı yok. Şu an çok rahatım.
Tamam. Abi senin kaskı çözdük o zaman.
Kaskı bulduk abi. Kolay oldu. <laughs> Bir de ya şu an aynaya bakmak istiyorum. Harbi çok güzel kask.
Hadi gidelim şurada.
Bence kask budur.
Tamamdır.
Kask tamam. Kaskı tamamladık.
Kaskı tamamladık.
Şimdi tabii ki sırf kaskla olmaz. Bu işin bir sürü ekipmanı var.
Ama
Onlara da bakalım.
Bir dakika dur, biz de, biz de bir bakalım ya.
aynen.
Size de bir şeyler bakalım.
Utku Bey bir kask lazım galiba. Utku Bey ne diyorsunuz?
Bana ne vereceksin abi? Varyant kullanıyordum önceden.
Uygun olabilir. Hı hı.
Onun biraz canı çıktı. Bayağı bir canı çıktı. Yani onun o şapkasını aslında ben e, çok severek aldım ama şöyle bir durum oldu bende. Aerodinamik yok. Yani benim gözlerim çok hassas. Yani güneş ışığı geldiği zaman abi benim direkt buralarım böyle şöyle oluyor, ağrıyor. Aynalı vizörü de taktım. Güzel. Güneş tersten geldiği zaman kafayı biraz eğdiğim zaman çok rahat bir şekilde ben gidiyordum.
Ama rüzgar konforundan bu sefer fedakar.
Ama rüzgarda kötü. Yani kışın zaten çene altı açık falan böyle. Şeyde de olurdu, Miami'de de olurdu.
Aha.
Merhaba.
Gene geldi ama. Bu bizi takip ediyor. Korkmaya başladım ben.
Ama varyant da güzel kask tabii.
Korkmaya başladım.
Ya güzel kask canım, hani Allah var ama artık ya doldurdu ben de Miami'ni.
Evet.
Eğer beraber gezecekseniz takım olması amacıyla S R Sport'u öneririm.
Sormuyor sarsmıyor.
Suomy S R Sport e, şu an zaten en üst segmenti ve direkt MotoGP'de de Ducati
Hı hı.
Hangisi o abi?
takımı kullanıyor.
Ha, o bu mu? E bu tam senin tarzın işte. Böyle askerli maskerli mat.
Rüzgar için iyi tasarlanmış. Yüksek hızlarda konfordan taviz vermeyecek, sessiz, yine güvenilir bir kask. İç yapısı biraz daha farklı.
Renkler falan da böyle Joker.
Hı, bu oldu.
Bu oldu değil mi?
Vallahi bu oldu gibi. Ya yanaklardan ne dişlerim ısıracak kadar burada bir sıkma var ne de beni gevşek kalacak şekilde.
Evet.
Yani şu an gayet rahatım.
Senin doğru bedenin bu. Evet.
Ee, benim de kaputo kaskım var. Ee, onu da bir sene önce falan Harun abiden almıştım. Harun abi önermişti ve ben çok memnunum. Bir tek bir şey yanı var. Ee, havalandırma sistemi biraz e, şeyde kalıyor gibi.
Yavaş gidiyor olabilirsin.
Belki yavaşımdır ondan dolayı.
Evet.
Onun dışında çok memnunum kasktan.
Süper sport kaskları, yani az önceki kask da e, senin baktığın modele göre biraz daha az hava alıyor. Sebebi yüksek hızlarda seni havadan rahatsız etmesin diye.
Hızla gittiğin için.
Hem oturuş pozisyonu, cam açısı, hava girişi tamamı bu.
Evet.
Şimdi sırada ne var abi?
Falan filan.
Sırada mont var.
Mont. O zaman monta bakalım.
Haydi monta geçelim.
Haydi gidelim.
Abi motorcu dedin mi motosiklete binen deri mont olacak. Böyle Mad Max. Hep o Mad Max'teki deri montlar var ya. Bak bu güzel. He. Yani güzel. <laughs> Şimdi tabii güzel ama bunun sen bize uygununu ver abi.
Sen neye binecektin abi bu arada?
Ya scooter'a <laughs> bineceğim.
Seni, seni o zaman bu tarafa alalım. Abi şimdi motorcu montları ikiye ayrılıyor.
Oraya mı? İyi.
Bir deri, bir de tekstil, kumaş olanları.
Bir de tekstil. Evet.
Ee, doğru araca doğru ürünü vermek lazım.
Doğru.
Bu sefer eziyet çekmeye başlıyor kişi. Eğer sen deri montla e, az önce bahsettiğim spor, süper spor kasları gibi yavaş gidersen muhtemelen her gün zayıflarsın.
Hava almayacak.
Evet.
Kilo kadar.
Ya abi deriyle tekstilin temel farkları neler?
Abi deri ürün e, öncelikle kaza esnasında darbeye dayanıklı, yırtılmıyor. Sürüklenmelere dayanıklı. Bir de yüksek hızlarda fazla esnek olmadığı için deri üzerinde rüzgardan dolayı sallanmıyor. Titreme yapmıyor.
He.
Yaklaşık üç yüz kilometre hıza çıkıyor motosikletler, süper sportlar.
Evet.
O yüzden eğer şu an skuter'a biniyorsak ürün burada.
Bu. Yani mesela şunlar falan güzel abi. Bunlar dört mevsim kullanabiliyor muyum?
Abi tabii zaten motosiklet montları da genel olarak üç kademeye ayrılıyor. Yazlık, dört mevsim, bir de tam kışlık olarak. Bunlar havalandırma girişleri. Aynı zamanda arka tarafında da var havalandırma çıkışları.
Egzozu da var yani.
Evet, kesinlikle.
<laughs> İyi.
Aynı zamanda içliği var ve bu içlik bu e, markaya has ürünün dışına giyilerek yağmurluk olabiliyor.
Harun abi direkt gördü, bedeni yapıştırdı.
Aynen bedeni valla.
X-Large.
İşler.
<laughs>
Sağ ol abi. <laughs> Bu tabii içliği bu. Dört mevsim.
Şu an içlikli. Evet. Eğer sıcakladığını hissedersen çıkarıyorsun.
Çıkarıyorsun içliği.
Evet. Tam yazlık olabiliyor.
Vay güzel oldu ha. Tam oturdu.
Buraya da böyle küçük şey benzin fişi koymalık.
Benzin fişi.
Havalandırmalar da var.
Şu ön, önünü de kapatıyorsun. Şimdi ben kapatmıyorum. Hani genel oturmasına bakıyorum.
Aynen. Gayet.
Peki nasıl oturması lazım abi?
Vay.
Abi genelde motosiklet montların e, omuzlukları tam omuza denk gelmesi gerekiyor. Dirseklikler de. Ama yine bu montta bir özellik var. Korumaların içeride bir yapışma yerleri var. Boyun uzadı. Ya da senin gibi kolun uzadı.
Evet.
Kırmızı.
Korumanın yerini değiştirebiliyorsun.
Kafa büyüdü.
Ha.
Evet.
Vay. Ama şu an tam mesela şöyle düşsem tam bak şurayı koruyor.
Sen fit, fit vücutlu olduğun için abi sana tam
Bu
O geçen giydiğim mont gibi
oldu.
sağ ol abi.
böyle buralar şey değil yani.
Oradan toparlanır.
O
La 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 olmuyor.
La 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 değil buralar.
geçen geçen gün buna bir şey giydirdiler böyle şey sallanıyor.
O büyüyünce de giyersin modeli abi.
Aynen. Bu tam oturdu. Benim mont budur arkadaşlar. Nasıl oldu mu Aytek?
Abi çok güzel oldu.
Abi güzel oldu.
Siyah da yakıştı.
Şu an e, Türkiye'ye giren montların neredeyse tamamında sırt koruması gelmiyor. Sırt korumasını ayrıca almamız gerekiyor.
Ayrıca alıyor.
Birkaç model sırt koruması var. E, istersen airbag modeli bile var. Ama şu an için sana başlangıçta içine girebilen iç sırt koruması yeterli olur.
Hmm. Ona da bakalım abi.
Aslında genel olarak ürün bu. E, bunun bir kısa modelini kullanacağız.
Hı hı.
Bu uzun modeli.
Tamam.
Montun modeline göre değişiyor.
Değişiyor.
Şöyle montun içinde hemen şöyle gösterelim.
Montun içine mi takılıyor?
Evet, şuradan montun içine bunu işaret ediyorum sana.
Ha, direkt hazır. Tamam.
Montun içerisinde olması rahat.
Süper.
Direkt montu giy devam et.
Tek giyiyorsun, devam ediyorsun.
Tam benlik ya. Ben
Aynen.
Ya haydi gidelim.
sevdim bu iş. Seni takip ediyoruz. Eldiven çok seviyorum ya. Bisiklette falan da böyle en böyle de şey eldiven, full full eldiven falan, o çok hoşuma gidiyor.
Pardon, pardon, pardon.
Şu şeyleri karbon muştalı, hazır muştalı eldivenler. Bak bunlar çok güzel. Şu çok güzel.
Genel olarak yine iki bölüme ayrılıyor. Deri ve tekstil. Eldivenlerde e, deri ürünün uzun ömürlük bakımından avantajı var.
Var.
Eldivenlerde e, avuç içi ölçülüyor.
Heh, onu diyecektim.
Evet.
Şu şu kısmı ölçüyorsun.
Evet, avucumuzun iç kısmı ölçülüyor. Şöyle. dokuz santim geliyor.
dokuz santim.
Evet.
İşte large X large. Aynı zamanda şunlar da şey, telefonu kumanda edebiliyorsun. Hatta biri aradı demin. Rahatça.
Eğer can yakmıyorsa budur.
Sıkayım mı? Sıkınca mı?
Şuralarda. Yok, çok sıkmana gerek yok. Yani ellerini eğer şöyle yaptığın zaman canın yanmıyorsa, baskı yoksa problem yoktur.
Havalandırması da var. Tamam abi, eldivenimiz budur. Hayırlı olsun.
Utku Bey bakacak eldiven.
Utku'ya abi ver, en derisinden ver ona.
Abi şimdi normalde eskiden olsa ben kısa eldivenleri daha rahat. Hani bana hep kısa eldiven kullandım yani daha rahat geliyor. Daha bir hakim hissediyorum kendimi ama şimdi ekstra bir durum var bende, biliyorsun, bir pil takıldı. Burada bir ameliyat falan geçti.
Evet.
Yani uzun bir eldiven bakıyorum, bana ne önerirsin?
O yüzden en azından buraya kadar koruyacak bir şey lazım.
Aynen.
Crash test dummy yaptık kendisi.
Bir bak eldivenlere abi.
Abi sen ufaktan bir göz gezdir bakalım.
Neler var abi?
Al.
Bu tamam.
Eyvallah.
Bu e, kesinlikle doğru bir seçim olur. Ek özellik olarak Nox korumaları var. Kısa eldivenlerde genelde Nox koruma olmuyor. Tabii Nox korumaları olması için de uzun bilek zaten. Parmakları birbirine bağlı. İstem dışı kaza anında parmakların e, birbirine yan yana, evet, beraber durup mukavemetini sağlıyor.
Ayrılmıyor.
İstem dışı kırılmasını engelliyor.
Şu üçü zaten hani sanki şu ikisi de
Evet. Bir de çok ince. Oldukça ince.
Evet evet bayağı hissiyatı iyi yani.
Hissedebiliyorsun gazı freni.
süper. İyi, seninkini de hallettik ha. Bir Aytek kaldı.
Aytek Bey.
Abi benim eldivenler...
Aytek'e de aynısından ver işte.
<laughs>
<laughs>
Sen tabi baktın kendine, bizi unuttun.
Eldiven. Ben tamam.
Abi şey,
Sen tamam.
Sana ne, sana ne veriyoruz?
bizi hatırlıyorsan o mont böyle burada falan sırtlık takınca.
Ha böyle lang lang lang.
Aynen bana bir mont abi.
Sana yazlık.
Yalnız ben e, şu anda görüldüğü üzere <laughs> aşırı terliyorum.
Terliyorsun.
Bana abi böyle yazlık çok güzel fileli, olabildiğince fileli.
Fileli.
Bak şimdi.
Ya utanmasam giymeyeceğim mont, öyle söyleyeyim.
Sana şu güzel gider. Bak çakı gibi duruyor burada. Jilet gibi al giy bunu.
Bu montu bizzat senin için diktik.
Mont, teşekkür ederim.
Özel dikim. İtalyan.
Oo bayağı şey ha.
Hafif.
Fileli.
Hem hafif hem de
Kurşun geçirmiyor bu.
bu sefer de sanırsam
Bu ürünün en büyük özelliği, e, özellikle Clover'ın kendi sunumunda üzerindeki kumaş kazalarda kayarak e, takılmayı engelliyor.
Baksana buradan şey gözüküyor.
Bu da büyük kırıkları engellemiş oluyor, evet, önlemiş oluyor.
Önlüyor. Bu kumaş Frodo'nun o vardı ya ipek ipek şeyi ondan.
aynısı birebir yapmış, kopyalamıştı.
Aynen.
Şey böyle. Ben kapıda bir tane deri mont gördüm.
Aa, vay, bu tron oldu ha bu.
Utku, niye deri tercih ediyorsun abi?
E şimdi piste falan da iyice çıkacağız edeceğiz. Yani deri montun hissiyatı bir başka. Tabii yani bunu kimse herhalde inkar etmez. Bel bağlama şeyi de var burada belli.
Bel bağlaması var.
Tam şey olabiliyorsun.
Tek parça olabiliyorsun.
Şu aynen pantolonun şu arkasında bir parça diktiriyorsun abi.
Tek parça olabiliyorsun.
Şu arkaya.
Zaten piste girmek için.
Bak. Aynen.
Tut istiyorsan. Benim yazlık montum var aslında o şu an şurada. Şöyle.
Hmm, evet. Şu. Buna bağlıyorsun, tek parça oluyor.
Aynen. Tek parça oluyor. Bir de şey var. Ee, bazen böyle biraz ufak geldiği zaman mont, özellikle yarış motoru kullanırken şöyle eğildiğin zaman böyle biraz hafif arkan açılıyor.
İşte arkadan biraz çatal o
Çatal gözüküyor diye
Usta
kötü oluyor yani.
onu, onu kapatıyoruz.
ama usta çatalı olmadan olmaz.
Aa evet.
<laughs>
Peki abi şimdi ne kaldı?
Tamam. Pantolon kaldı.
Abi şimdi öncelikle motosiklet pantolonlarında dediğin gibi üç tane çeşit var. Deri, tekstil ve kot.
Evet.
Kot yeni moda. E, motosiklete binen kişinin en büyük ihtiyacı şu an. Çünkü gündelik yaşamda normal pantolonu giyip çıkarmak çok zor.
Zor.
Koruma ekipmanlarını bunun içine entegre ettiler.
Burada da
Günlük ofiste giyiyorsun.
harika.
Aynı zamanda aniden motora binmen gerekirse üzerinde oluyor.
Şimdi zaten benim amaçlarımdan biri de hakikaten işimi motosikletle görmek. Atıyorum toplantıya gideceğim. Kot, bu kotu giydiğimde kimse hani ortamda yabancılık çekmezse. Şimdi şunları giy robot falan gibi böyle git. Hani bir e, toplantıya gidemezsin öyle. Evet.
Bunda bir özellik daha var. Ofistesin ve pantolonu çıkaracak yerin yok.
Abi o bak işte bu çok güzel.
Oo, bak bunu hiç bilmiyordum ha.
Bu korumayı buradan çıkartıyorsun.
Oo, harikaymış ya.
Burada sırıtmıyor da.
Ve zaten ürün İtalyan olduğu için kesimleri, oturması birebir.
Harika. İtalyan.
Vallahi güzel.
DuPont e, lisanslı Kevlar var. Bunun sayesinde sürtünmeye karşı dayanıklı yan
Şu yan korumalar var.
Peki abi bu her taraftaki evler var mı onun içinde?
korumaları var. Değil, sadece önemli bölgelerde yan kalça, tam kalça kısmı ve diz kısımlarında var.
Yani sürtünebilecek bölgelerde anladığım kadarıyla.
Aynen vücudun kaza esnasında sürtünebilecek olan yerlerde.
Peki bunda e, dizden başka koruması var mı o pantolonun?
Yan, şöyle yan kalça taraflarında yine sünger korumaları mevcut. Ya çok ilginç bir koruma ekipmanı bu.
Evet.
Normalde elinle böyle sıkıştırınca parmaklarını birbirine değdirebiliyorsun.
Evet.
Ama ciddi bir darbeyi aldığı zaman darbeyi hissetmiyorsun.
Darbe aldın
Ne yaptın abi?
Vallahi oldu. Kemerimi falan da taktım. Bir tabii klasik bizim Türkler e, boy pro bizim kısa olduğu için boylar. Bir paça yapılması lazım. Şurada dizlik yok. Paçayı da öyle kıvırdım. Vallahi gayet güzel.
Şöyle bir dön çekelim komple. Ha.
Geçen gün bak normal kotla binmiştim, bir şey olmuştu, hatırlıyor musun?
Ee, sıkmıştı.
Sıkmıştı.
Evet. Bununla da bakalım ne olacak.
Aynen, çünkü normalde normal kotlar biraz daha böyle oturuyor yani.
Bu iyi, rahat. Evet. Yok bu daha rahat.
Aslında motosiklet kotu biraz daha rahat olması lazım çünkü şu harekette daha rahat olması lazım.
Yok bu tabii canım çok daha rahat. Güzel yani.
Şimdi ne kaldı?
Sırada bot.
Abi şimdi sen scooter'a bineceksin.
Evet.
Biliyorum ama botu niye alıyoruz? Bir onu düşünelim. Ee, minimum koruma standartlarını karşılaması gerekiyor. Burun, topuk ve bilek kısmı ile alakalı.
Evet.
Neredeyse tamamı da karşılıyor. Ee, ben senin için gündelik ama yine seni koruyabilecek bir bot düşünüyorum.
Evet.
O da şu modelde mevcut.
Aa çok iyiymiş.
Hem dışarıda evet,
Süper. Ben, ben zaten bu tarz giyerim yani.
günlük spor bir ayakkabı gibi. Aynı zamanda
Ha.
Bak abi.
suya karşı dirençli.
Evet. Şu yanda bir koruması var kemik için.
Evet. Topukta var.
Topukta var. Düştüğünde ayağın değdiği an bizim bu bez ayakkabılar, spor ayakkabılar uçup gidiyor zaten.
Kotla da güzel durdu ha.
Kazadır olur. Onun için güvenlik çok önemli. Ekipman çok önemli. Buraya geldiğiniz zaman Harun abi de zaten sizin hayatta kalmanız için gereken müdahaleleri size yapıyor. Seni yönlendiriyor. Burada önemli olan da bu.
Peki Harun abi, şimdi biz geldik, biz de bu kadar ilgilendim burada da. Normal dışarıdan biri gelse, bizim takipçi bir şey gelse, o da bu aynı ilgiyi görebilir mi acaba?
Biz kapıdan içeri giren e, herkesi müşteri gözüyle değil de bir motorcu olarak görüyoruz. E, bu sebeple de onların bize emanet ettiği can güvenliğini e, onlara en iyi şekilde vermeye çalışıyoruz. Ürünlerle, kaliteli ürünlerle, doğru bilgiyle, motorcuya motorcu gibi davranıyoruz. Yani her biri bir arkadaşımız, kardeşimizmiş gibi. Bize sağlığını ve güvenliğini emanet ediyorlar. Buradan yola çıkınca da iyi şeyler çıkıyor.
Peki abi böyle arada bir buraya, biz buraya çay içebilir miyiz? Çay, kahve. Ismarlar mısın bize?
Arada bir değil, her gün de gelebilirsiniz. Zaten kahve çay ikramımız sürekli devam ediyor.
Ben sevdim bu işi ya. Vallahi güzel, o Rider Cafe'de falan da ortam çok iyiydi.
Abi ayakkabı çok iyi yani direkt bana yapmışlar.
Abi çok şekil oldu.
Ne bir vurma ne bir şey, çok da rahat. Yani ben bunu motosiklet haricinde de giyerim. Öyle söyleyeyim.
Gündelik ayakkabı.
Bir de kırmızı dikiş falan var. İtalyan.
Hemen detay getir bakayım. Detay çek.
İtalyan. Benim ekipmanlar tamam.
Artık bize bir baksak mı?
Bir de size bakalım. Ya size gene siz zaten eskisiniz.
Ayıptır ya.
Al sana gözlük. <laughs> Hadi al tak, hadi yeter bu sana.
Ayakkabıları da al. Al kardeşim.
Vecihi.
O I T. Aytek sever pembe.
Vecihi sen biliyor musun Vecihi'yi?
Veci'yi bilmez miyim ya? Uçacak mısın şimdi?
Ziya. <laughs>
Aytek Bey, ayakkabı ne alıyorsunuz?
Abi şimdi benim ayakkabıları gördüğünüz üzere bu bir cross botu. Ben kışın su geçirmiyor mu geçirmiyor diye falan aldım. Böyle bayağı sonra yarış motorum olunca bu böyle kaldı bende.
Uzay botu.
Sen güvenliğe önem veriyorsun. Sana yine uzun, e, bileğin de üzerinde kaval kemiği koruması olan bot gerekiyor anladığım kadarıyla.
Hı hı. Tamam.
Slider deyince aslında seçenek çok fazla değil.
Tamam, yok bir şey. Kaçmıyoruz.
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 Süper sporcu viraja girdiği zaman e, ayak ucunu yere sürtebiliyor.
Aha.
E, sürtmekten de aşınıyor bu parça.
Aha. Aynen.
Sık sık değiştirebilirsin diye sökülüp takılabilen bir parça. Şimdi bu görüntüden de belli olacağı gibi ayak bileğinin hareket edebileceği şekilde esnek ama hareket etmemesi gereken yerlere doğru sabitlenmiş bir model.
Tamam.
Sen hiç fiyatlara fiyatlara bakmadın galiba sen.
Abim zaten en çok bak abim bayan diye şey yapma, en çok bayan gidiyor. Bunlar böyle giydiğin zaman bütün kızlar bu, bu botlara bakıyor. Çünkü şekil şemal on numara. Bu kurlar tabii şimdi şey oldu.
O, o.
Kurlar böyle olunca ben sana daha uygunu da vereceğim bak.
O zaman ufaktan pazardan başlasak ya.
Evet.
Senin yapıyorum.
Abi fiyatımı öğrendim.
Heh.
Yapacağım.
Fiyatı öğrenince biraz gerildim.
Fiyatlar.
Abi kullanmayacağım.
Abi şimdi güzel giyindik, her şey güzel, hoş. Nedir bunun bize cezası?
Yabancı değiliz ya.
Aynen. Biz sizi tanıyoruz abi, hatırlamıyor musunuz ya?
Dostuz, hepimiz dostuz.
Deri mont ne kadar dedin?
iki bin yüz.
Oo.
Boş ver ya.
Abi sen o montu değiştir ya. Neler hissediyorsun abi?
Şu an kulak ısınması geldi.
Ödeme yapacağı şey muhtemelen yok.
Bak ne güzel. Kompakt adam.
Bak çiçek gibi.
Kaskı geldi. Cem Yılmaz diyor ya, mavi donum var mı? <laughs> Abi biz tatlı getirmiştik.
Aa.
Hani öyle bir şey yaparız diye ama birkaç kilo almak gerekiyordu galiba.
Abi daha tam. Ödemesi nasıl olacaktı? Nakit, kredi kartına taksit. Eğer nakit olursa
Nakit olursa ne oluyor bize abi?
e, nakit olursa normalde yapmıyoruz ama size yüzde on indirim yapabiliriz.
yüzde on nakitte.
Evet.
Kartta taksit yapıyorsun.
Kart olursa taksit yapıyoruz bu fiyat üzerinden.
Abi ben
Sen ona bir şeyler yap ya.
Abi bunu on dörde bağlayalım, bu da
Zaten bunun hatırına.
Yabancı değiliz ya.
on altı.
Abi sen nereliydin?
Bunun hatırına.
hapiste.
Doğma, doğma büyüme buralıyım.
Memleket. Va ben de doğma bir buralıyım.
Ben de İstanbulluyum ya.
Ben de.
Aa.
Bak hemşeriyiz.
Vay. <laughs>
Ben size o zaman on lira daha indirim yapıyorum.
Tamam.
Yani ortalama kişi başı hemen hemen ne kadara geliyor dedik?
dört beş bin liralara geliyor.
İşte beş bin lira falan o civarlarda.
Ortalama dört bin beş yüz lira ee, gibi bir bütçeye baştan aşağı
Hı hı.
Tam takım giyinebiliyorsun.
giyinebiliyorsunuz. Evet.
Ya botun, kaskın, montun, eldivenin, her şeyin.
Burada, burada tabii şunu eklemek istiyorum. Ee, tabii ki bu çok bir bütçe ama ya bu hayatınızda doğru orantılı. Onun için hep söylüyorlar videolarda. Bir de biz söyleyelim. E, bütçenizi önce ekipman, sonra motosikletinizi alacak gibi ayarlayın. Görüyorsunuz donandığınızda
Ya bir de şöyle bir şey var. Şimdi giyiyorsun her şeyini ve hani hakikaten işini fazlasıyla görüyor. Yani benim kaskım mesela beni birçok sefer çok farklı şeylerden korudu. Mont aynı şekilde, eldiven aynı şekilde.
mesela.
Hani bunun şeyi yok abi, bunun hepsini yapacaksın, giyeceksin yani bu maalesef biraz böyle. Yani ekipmanı alıp iki sene üç sene bir de giyiyorsun.
O zaman
Öyle bir durum var.
o zaman dans.
O zaman dans.
<laughs>
Kayıtlara girsin.
Şöyle bir şifreyi de alalım size.
Okumuyor.
Emrah Koş. <laughs>
Kart okumuyor.
Abi kart okumuyor, yirmi lira sıkışmış.
Kart okunmuyormuş abi.
Ama şifreye girerken rakam gözükecek.
Tamam. Yok canım. Tamam, çıkış yiyorum. Harun abi mekan güzel olmuş vallahi. Burada motorculara yiyecek, içecek, tatlı servisi.
Abi buyur.
<laughs> Masanız da güzel.
Biz zaten burayı o yüzden bu şekilde planladık abi. Böyle boğaz manzarası, güzel bir ortam. İnsanlar sadece motosiklet ürünleri
Vallahi harika.
Aytek Bey buyurun.
e, bakmaya gelmesinler, vakit geçirsinler, sosyalleşsinler diye böyle bir yer planladık.
Süper.
Umarım sizin hoşunuza gitmiştir.
Vallahi süper.
<laughs> Ben yapacağını düşünmemiştim. Nasıl ya?
Hepsini mi yedi ayı?
Soğuk su mu? Mu sıkacak?
Ben biraz severim de. <laughs>
O çok fazla. Ha?
Vay reis geldi. Al hocam, afiyet olsun.
Tamam.
Yakıt o yakıt. Buradan Şile'ye.
Aa hakikaten yiyor.
Yer ye abi sen. Kom size bırakıyorum. Komple. Tatlı.
Abi şu an çok kötü bakıyorsun sen.
Aynen. Yok ben iki parça yedim.
Aytek. Ya ye ya.
Ya ya Duygu.
Ya.